Değerli yatırımcı arkadaşlar, iyi günler. Bugünkü videomuzda İş Portföy Sağlık Şirketleri Karma Fonu'nu inceleyeceğiz. Fon ünvanı IKL. Karma fon olması itibariyle yabancı şirketler, dünyanın çeşitli yerlerinden Türk şirketleri gibi hisse senetlerine yatırım yapıyor. Borsa fonları, özel sektör borçlanma araçları gibi finansman araçlarına yatırım yapıyor. Devam edelim. Son fiyatı 4 lira 19 kuruş. Günlük getirisi %0.27. Pay adedi 55.432.480. Fon toplam değeri 232.568.019 TL. Kategorisi karma fon. Yatırımcı kişi sayısı 8200 kişi yatırım yapmış fona. Getirilerine bakalım. Yaklaşık bir yıllık bir fon. Daha eski getirisi yok. Son bir aylık getirisi %0.91. Son 3 aylık getirisi %9.5. 6 aylık getirisi %44.27. Son bir yıllık getirisi %63. Bir yıllık grafiğini görüyorsunuz. Geçen sene bu zamanlar 2 lira 56 kuruşken şu anda 4 lira 20 kuruş civarında. Evet, varlık dağılımına bakalım. Yabancı hisse senetlerine yatırım yapmış %63.30'u yabancı hisse senetlerinde. Karma fon olması itibariyle görüyorsunuz ne kadar değişik yatırım araçlarına yatırım yaptı. Yabancı yatırım borsa yatırım fonları, yabancı özel sektör borçlanma araçları, özel sektör tahvilleri, finansman bonoları, borsa yatırım fonları, hisse senedi, Türk hisse senetleri, vadeli işlemler teminatları, ters repo gibi varlık dağılımına yatırım yapmış fon yönetimi. Bunlarda arkadaşlar %10 stopaj bulunuyor. Karınızdan sattığınız zaman %10'u kesiliyor ve stopaj olarak hesabımızdan çekiliyor. Şimdi kamu aydınlatma platformuna gidelim. Orada hangi hisselere, hangi yerlere yatırım yapmış ona bir bakalım.
Evet arkadaşlar, kamu aydınlatma platformuna geldik. İş portföy sağlık şirketleri karma fonu bilgilerine bakıyoruz. %75'ini hisse senetlerine ayırmış. %12'si tahviller, %8'i finansman bonoları. Hisse senetlerine bakalım. Arkadaşlar yabancı hisse senetlerine bakıyoruz. Şimdi dünyanın değişik yerlerinden sağlık şirketleri portföyünde bulunuyor fon yönetiminin. Avustralya'dan CSL Limited, İsviçre'den Lonza Group, Roche Holding, Sonova Holding, Straumann Holding, Avrupa'dan Bayer, Eurofins, Merck GA, Siemens, Sartorius AG, Wuxi Biologics, Japonya'dan arkadaşlar görüyorsunuz M3 Inc, Astellas Pharma, Shogoni Co. Limited, EIS, Ono Pharma, Terumo Corp, Daiichi Sankyo, Otsuka Holdings, Cemex Corp, Olympus Corp, Hoya Corp gibi Japon şirketleri bulunuyor. Devam ediyoruz. Türkiye'den Anadolu Anonim Sigorta, Türk Sigorta, Lokman Hekim Sağlık Turizm Hizmetleri, MLP Sağlık gibi Türk hisseleri bulunuyor. Burada Amerika dolar bazlı Amerikan hisselerine geldik. AbbVie Inc., Abbott Laboratories, Align Technology, Amgen Inc., Agilent Technologies, AstraZeneca, Baxter International, Becton Dickinson, Biogen, Biorad, Bristol Myers, Boston Scientific, Cardinal Health, Cigna Corporation, Centene Corporation, Cooper Cos, CVS Health, Danaher Corporation, Davita Inc., Dexcom Inc., Edwards Fortanella, Gilead, Genmab, GSK PLC, Haleon PLC, Hologic Inc., Henry Schein Inc., Humana Inc., Intuitive Inc., Johnson & Johnson, McKesson Corporation, Medtronic PLC, Molina Health, Merck Co., Moderna, Novo Nordisk, Pfizer, ResMed Inc., PerkinElmer, Smith Map Have, Bioteknik, Thermo Fisher, Universal Health, Vertex Inc., Waters Corp, Zimmer Biomet Holdings gibi hisse senetleri bulunuyor. Dünyanın çeşitli yerlerinden yabancı Eurobondlar var. Amazon.com'un Eurobond yabancıları var. Apple'ın Eurobondları var. Özel sektör tahvillerinden Türkiye Şişecam, Yapı Kredi Bankası, QNB Finans, Migros, Yapı Kredi, Ak Yatırım, Selçuk Ecza, Arçelik, Koç Finansman, Hazinenin ters reposu var. Dolar bazlı yatırım fonları var. Yabancı yatırım fonları var. Sağlık sektöründen. Arkadaşlar, İKL İş Portföy Sağlık Sektörü Karma Fonunu inceledik. Yatırım tavsiyesi değildir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere, iyi günler.